Merhabalar güzel hanımlar. Lip Lift ailemize hoş geldiniz. Lip Lift ameliyatından hemen sonra planladığımız miktar ne olursa olsun altın orana uysak da size yüzünüzdeki değişim farklı ya da aşırıymış gibi gelebilir. Korkmayın. Bu çok normal. Çok basit bir değişiklik bile olsa, çok minicik bir dolgu bile koysak dudaktaki değişim insanı garip hissettiriyor gerçekten. Hele de cerrahi ile dudağı yukarı kaldırdığımızda her şey çok doğal seyrinde bile olsa ilk aynaya baktığınızda garip hissedersiniz, endişelenmeyin. Ayrıca bizim planladığımız mesafe, örnek veriyorum on dört milimetre olsun. Biz dikişlerimiz güzel iyileşsin, yara izimiz güzel olsun diye hem bantlarla yukarıya çekiyoruz hem de dikişleri çok güçlü atıyoruz. Bu da ilk gördüğünüz görüntünün nihai görüntüye göre bir iki milimetre daha kısaymış gibi görülmesine sebep olur. Yani ilk baktığınızda aman tanrım ben tavşan gibi oldum diye endişelenmeyin. Bu geçici. Göreceksiniz ki üç haftada olduğunda dudağınız normal seyrine gelecek. İlk gördüğünüz andan daha az görünecek dişleriniz. Biz sizi buradan çıkarırken bantlarla çıkarıyoruz. üç gün süreyle bu bantları korumanızı istiyoruz. Bantlar var diye yüzünüze su değmesinde engel yok. Yüzünüzü yıkayabilirsiniz, banyo yapabilirsiniz. Tek isteğimiz sıcak su olmasın. Lütfen soğuk suyla yıkayın yüzünüzü. Ve bantlarınızı sonrasında havlu ve fön makinesini uzaktan tutarak kurutun. üç gün dolduğunda bantları açacaksınız. Altta mavi dikişler göreceksiniz. Bu dikişleri biz bir hafta dolduğunda alacağız. O süreye kadar yapmanız gereken yüzünüzü en az bir kere her gün o bölgeyi yıkamak. Kulak çubuğunu çeşmede ıslatarak o bölgeyi temizlerseniz çok daha iyi olacaktır. Yüzünüzü yıkamanız yetmez. O bölgeyi detaylı bir şekilde temizlemeniz lazım. Çünkü oraya her gün günde üç kere size yazdığımız iki kremi karıştırıp ince bir tabaka halinde süreceksiniz. Kremi de yine kulak çubuğuyla sürmenizi tercih ederim. Parmağımızla değil, çünkü parmaklarımız yıkasak da tırnaklarımızda kir kalabilir. O yüzden lütfen kulak çubuğuyla sürün. İnce bir tabaka, nasıl ki yüzümüze elimize krem süreriz görünmez, emer cilt, o şekilde sürün. Lütfen buraya kalıp şeklinde boca etmeyin. Çünkü nefes aldığımız sürekli bakteriyel geçişin olduğu bu bölge direkt enfekte olmaya meyillidir. Orada bir ürün bırakırsanız enfeksiyon olma, yaranın kötü iyileşmesi, kızarması gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ve sigara. Nereden ameliyat olursak olalım sigara içersek yaramız kötü iyileşir ki yüzümüzün tam ortasında küçücük bir alan ve sigara dumanına da maruz kalan bir alan aynı anda. O yüzden lütfen lip lift yaramızın güzel iyileşmesini istiyorsak bizim gösterdiğimiz özeni siz de gösterin ve ilk bir hafta özellikle hiç sigara içmeyin. Çünkü sigara içersek yara izimiz kötü iyileşecektir. Siz bize hocam hiç içmedim deseniz de yaranız yalan söylemez, bilginiz olsun. Bir hafta dolduğunda dikişlerinizi alıyoruz kliniğimizde. Şehir ya da ülke dışındaysanız önce fotoğraflıyorsunuz. Biz gördükten sonra dikişlerinizi aldırıyorsunuz ve bize fotoğraflarınızı yolluyorsunuz.
İki hafta kadar kremleri kullanmaya devam edip üçüncü hafta iz giderici tedaviye başlıyoruz. Buradaki durum sizin ihtiyacınıza göre değişiyor. Esmer, yağlı ciltli bir hastada daha agresif cilt terapileri yapmak gerekirken kuru ciltli, beyaz tenli bir hastada daha koruyucu, çok da böyle terapi gerektirmeyen işlemlerle yara izi tedavisine devam ediyoruz. Zaten hep beraberiz. Bir sorunuz olursa yine telefonun öbür ucundayız.